Birbiriyle ilgili bu söylemlerin ayrıntılarını da senden almak isteriz ve bu da aslında senin dediğin gibi halk tarafında nasıl karşılanır? Aynı partiden yol arkadaşı partiye dair bir şey ifade ediyor ama bir başkası hemen onu hedef alan sözler sarf ediyor. Bunun da ayrıntılarını alabilir miyiz senden?
Yani bir kere savrulmaya başladığınızda siyasette devamlı savrulursunuz. Şu an İYİ Parti böyle serbest düşüşe geçmiş durumda ve savruluyor. O savruluş da devam ediyor. Biz burada işte İYİ Parti'de kavga var, sıkıntı var dediğimizde nerede kavga var, manipülasyon yapıyorsunuz, yalan söylüyorsunuz diyenler vardı. İşte alın açık açık bir kavga. Genel Başkan'ın danışmanı sıfatı var. İstanbul Milletvekili sıfatı var Aytun Çıray'ın. Bir yandan da o partinin grup başkan vekili olan isim Aytun Çıray'a açıktan sosyal medya üzerinden senin ne zaman bu partiye katkın oldu ki şimdi olsun diye. Yani Aytun Çıray'ın bir takım uyarıları var gördüğümüz kadarıyla. Tabii o uyarı da olmayabilir, öfke de olabilir, öfke kaynaklı da olabilir. Dolayısıyla orada İYİ Parti içerisinde bir kavga var. Bu kavganın nedeni nedir? Açık bir şekilde ortaya konmalı. Birinci boyutu terör örgütüyle yan yana yürüme meselesi İYİ Parti'nin dengelerini tamamen bozdu. Şimdi de içeride bir takım işte liste kavgalarından tutun da içeride yönetimle taban arasındaki ayrışma kavgalarına kadar bu kavgalar ilerledi. Musavat Dervişoğlu bu zamana kadar bir faydana şahit olmadık diyor Aytun Çıray ile ilgili. Şayet bu kadar faydasız biri ise Aytun Çıray niye o partide tutuyorsunuz? Niye o partide durmaya devam ediyor? Niye o partide bir takım payeler edindi bugüne kadar? Neden hala orada? Neden hala orada tutuluyor bu kadar faydasızsa? Sen kimsin ki İYİ Parti'ye zarar veresin? Zarar verecek çapın yok, boyutun yok gibi ifadeler var. Bu tabii ki bu kavgayı biraz daha büyütecek ifadeler Musavat Dervişoğlu'nun Aytun Çıray'a yönelik. Dediğimiz gibi İYİ Parti'de kazan kaynamaya devam ediyor. Sadece tavanda değil, tabanda da böylesi bir ayrışma var ve akın akın İYİ Parti'den vatandaş kaçıyor. Kaçmaya da devam edecek muhtemelen.
Evet.
Çünkü seçmen bunların hepsini, bu kavgaları da görüyor. İstikrarsızlığın olduğu yerde zaten durmayacaktır. Durmayacağını da görüyoruz. Aytun Çıray da aslında İYİ Parti'ye diyor ki artık çok düştük. Tamamen dibe çöktük. Artık partiyi toparlamamız çok mümkün değil diyor.
Toparlanacak durumda değil. Evet.
Toparlamak için de anladığımız kadarıyla bir gayret yok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. 24 Ankara Haber Müdürü Ümit Çetin, kolaylıklar diliyoruz. Analiz Sentez'de de kısacık bir araya gidiyoruz. Sonra buradayız.
Halkbank'ın katkı.